Evet! İyi akşamlar sevgili dostlar. İnşallah şimdi programımıza başlayabileceğiz. Çünkü e, biliyorsunuz ki temin mikrofon azizliğine uğradık, kameranın azizliğine uğradık. sekiz tane kameramız var, dört tanesi çalışıyor. Böyle bir şey yok ya. Çünkü diğerini e, pili bit. Evet, size bir alakası yok. Bunu niye size anlatıyorsam, değil mi? Bunu ışık, ışık şefi e, ilgilenir, e, set şefi ilgilenir. Evet, sevgili dostlar, Ahmet Şükrü NAİBOĞLU ve Samira DOLU sohbetlerimiz dolu dolu başlıyor sevgili dostlar. Ben bukalemun sizlerle beraber olmaktan çok mutlu değilim. Para aldığım zaman genelde mutlu oluyorum. İş yaptığım zaman mutlu olmuyorum. Evet, sesimizde problemimiz var mı? Yok, güzel. Böyle tuhaf tuhaf baktığın zaman ben irkiliyorum. Acaba bir problem vardı. Sen konuş, tamam mı? Senin konuşman duyulmaz sayın yönetmenim. Evet. Merhaba efendim, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederiz efendim.
Ne zamandır yoktunuz?
Yoktuk da bu misafir sanatçı Şirin. Bunu da kaydedebilir miyiz görüntüyü?
Onu tabii kaydediyor.
İsim olarak.
Kaydediyor da evet, orada tüylü bir şekilde duruyor şu an.
Tanzanyalı Şirin. Evet, tüylü bir şekilde duruyor.
Evet. Ha, Samira Hanım nasılsınız?
İyiyim, siz?
Hamdolsun, idare ediyorum. Keyifler nasıl?
İyi Allah'a şükür.
Şimdi Samira Hanım bize şey yaptı. E, serzenişte bulundu. Yani ben dedi çekinmesem dedi. Fazla zaten konuşmuyorum. İşte benim buradaki amacım ne falan dedi. Ben size amacını söyleyeyim Samira Hanım. Mesela Samira Hanım orada dursa yeter. İki tane çirkin herifin arasına bir tane güzel bir bayan sıkıştırmak gerekiyordu. Sen M P üç kıvamındasın.
Bir tane de genç kız var burada ama.
Kim?
İşte Tanzanyalı.
Allah'ım ya Rabbim. Abi insanlarla insanlar şey yapıyoruz. Sapıklaşmayalım. İnsanlarla hayvanlar ne ne böyle bir araya getiriyorsunuz, beraber sokuyorsunuz. Bir, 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 bir selobant yapıyorsunuz. Selobant.
Nasıl çıkıyor? Güzel çıkıyor değil mi görüntüde?
Abi bildiğin köpek ya.
O köpek olur mu abicim ya?
Neden?
Tanzanyalı, buna koca lazım.
Ne lazım?
Koca lazım Zeki.
Koca lazım. Abi biz yani devamlı biz köpeğiyle koca bulamıyoruz.
Evet.
Bu e, Seda Sayanlar olsun, bilmem mesela Esra Erol'lar olsun. Nasıl koca buluyorlar birilerine ya?
Onu bilmiyorum ama buna lazım. Bu bak, bu sade vatandaş.
Bir de bir şey var. E, koca bulma olayında eski e, hadiselerde çöp çatan derlerdi biliyorsunuz. Çöp çatan. Yani bu şey açılım yapılırsa arkadaşlar çöp çatan. Yani hem çattıracaksın, çatacaksın yani, hem de çöpten alacaksın. Öyle bir durum var. Çöp çatan derlerdi biliyor musunuz?
Evet.
Siz yani çöp çatanlık mı yapalım biz erkeğe, köpeğe?
Evet, çöp çatanlık yapalım.
Evet. E, o zaman Esra Erol olsun, Seda Sayan olsun çöp çatanlık mı yapıyor şu an?
Onları bilmem. Onlar kendi formatları da.
Onlar evli mi? Seda Sayan yedi, yedinciyi aldı kovdu.
Bilemiyorum. Hiç, hiç tanımıyorum. Televizyondan tanıyorum. Özel, özel hayatlarını bilmiyorum.
Esra? Bilmiyorsunuz değil mi?
Hiç bilmiyorum.
Hani ben şeyi merak ettim. Bu kadar evlendirmeye çalışan insanlar acaba kendi özel hayatlarına ne kadar başarılılar, ne kadar değiller. Neyse, dedikoduya girer arkadaşlar. Dedikodu, gıybet iyi bir şey değil. Evet, evet bugün konumuz arkadaşlar Türkiye'de işsizlik. Her ne kadar ee, Türkiye'de işsizlik yok dese de bazı büyüklerimiz, ama işsizlik olduğu çok bes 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 belli. Peki neden bu işsizliğin sonu gelmiyor? Neden insanlar e, istedikleri parayı kazanamıyor? Hemen bunları irdeleyeceğiz. E, çok önemli. M İ T emeklisi Ahmet Şükrü Naiboğlu'nun tecrübelerinden e, e, yararlanacağız arkadaşlar. Neden işsizlik var?
Bilmiyorum da şimdi ben kafam buna takıldı. Bu küstü. Başını aşağı getirdi. Kıçını yukarı kaldırdı.
Evet.
Çabuk alındı bu.
Öyle mi yaptı?
Bu niye böyle oldu?
Kıçını aşağı mı?
İşte burada görüntü. Kameraman çeker misin şu görüntüyü? Hassas hayvan. Kırıldı, gönlü gitti bunun.
Ya şimdi o da çalışmıyor diye canı sıkıldı. Biz şimdi hani işsizlikten bahsederken <laughs> evet, hemen böyle kafasını böyle eğdi.
Canı sıkıldı yani, iş bulamadı.
Kıçını dışarı çıkar. Evet ben de işsizim. <laughs> Falan mı yaptı yani?
Evet öyle yaptı yani.
Evet, siz ona iyi bakmıyor musunuz?
Bakmıyorum.
Neden bakmıyorsunuz efendim?
Ben emekliyim.
Emeklisiniz.
Standart aylık alıyorum. Hayattan bir beklentim yok.
Abi devamlı hayvanın kıçına doğru böyle ittirmeler falan ne oluyor ya?
Yani bir şey oturamıyor herhalde. Kıçında bir şey var. Diken battı.
Ben de, ben de senin kucağına oturamam abi. Kusura bakma yani.
Diken battı herhalde.
Allah Allah. Tiken mi battı?
Evet diken battı.
Tiken battı.
Bunun damat adayı nasıl olacak? Abicim bırak işsizliği misizliği. Bonfileden kıyma alacak, yedirecek buna. Yağlı süt.
Biz burada ciddi ciddi işsizliğin, Türkiye'nin işsizliğini çözmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ee, Ahmet Bey'in derdi başka. Buna şey almak.
Şirin.
E, koca almak.
Zengin koca. Evet zengin koca.
Zengin koca olacak.
Tabii.
Hem köpek olacak hem zengin olacak. Şimdi bir şey, bir şey söyleyeyim.
Tasmasında pırlanta olacak, altın olacak.
Ee, zenginler var böyle, zenginler var böyle yani köpek isteyen, sevgili köpek edinmek isteyen. Çünkü ben çok gördüm. Erkek köpeğe e, o e, köpek değil, o benim sevgilim diyen e, ya da e, bayan dişi köpeğe bir erkeğin o benim aşkım diyen çok gördüm ben. Yani onu yapıyorlar ama e, zengin köpek nasıl olur bilmiyorum.
Konuşanlar var abi.
Zengin insan biliyorum, tanıyorum, bir sürü tanıyorum. Zengin köpek nasıl olur?
Niye Hindistan'da köpeğine bıraktı adam bütün malını mülkünü?
Kim bıraktı?
Vasiyet etti Hindu'nun bir tanesi. Televizyonda vardı ya.
Evet. O köpeği mi alalım?
Köpe köpeğe bıraktı.
Ama o köpeğin taliplisi çoktur ya. Bir de köpekler biliyorsun e, bedava şey yapıyorlar. Yani e, beraber oluyorlar. Yani şimdi insanları burada yermek istemiyorum.
Evet.
Neyse efendim işsizliğe gelsek. İşsizlik. Neden işsizlik var sizce?
Vallahi ben emekliyim. Benim dışımda. Samira Hanım'a sorun, gençlere sorun.
Evet. İşsizlik neden var Samira Hanım?
İnsanlar iş de beğenmiyor artık ya.
Evet işte çok güzel bir tepki. Samira Hanım durdu durdu voleyi vurdu. Gol! Gol oldu, evet. Öyle bir durum var. Şimdi e, işsizlik beğen, işsizlik var diyoruz. Ama önemli olan insanlar iş beğenmiyor. Mesela geçenlerde dilenen bir arkadaşımız vardı. Ben yayından önce anlattım. E, dükkana geldi, buraya geldi, buraya geldi. E, Ahmet Bey'le oturuyoruz böyle yine kakara kikir yapıyoruz. Falan buraya geldi. <laughs> Ben çok rahatsızım. Çocuğum var. <laughs> Bana bir yardım lütfen falan dedi. Kadın yirmi ya da yirmi üç yaşlarında değil mi? Genç bir kadın.
Evet.
Genç bir kadın. Hani bu e, Romenler dedim. Ta ne?
Taze.
Allah'ım yarabbim kaşar peynir alıyor sanki ya. Neyse taze bir kadındı. İşte Ahmet Şükrü NAİBOĞLU deyimiyle arkadaşlar. Buraya dedik ki yani ben dedim böyle olmaz. Dilenerek para ne kadar kazanacaksın? Yani gel buraya dedim, temizliğini yap Ahmet Şükrü Naiboğlu'nun. Yani pantolonunu değiştir, gömleğini değil. Yok yok o değil, o değil, o değil, o değil pardon. Yani buranın temizliğini yap, camı sil falan dedik. Sana dedik elli lira vereceğiz. Yani her cuma gel, her hafta elli liran cebinde. Birkaç tane daha dükkan buluruz. Sen böyle voleyi vurursun dedik değil mi? Benden fazla para alır değil mi abi?
Evet.
Yani öyle. Ne dedi abi?
Gelmem dedi.
Gel ben de ben temizlik yapmam dedi. Ben çalışmam dedi ya. O zaman dedik ama çocuğa.
Bununla kestik. Evet. Bununla şimdi. <laughs> Biraz sinirlenmişim. Ay kusura bakmayın. Ay çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Ben böyle olmuyordum. Ne böyle olmuyor lan? Ne böyle olmuyorum? Ben burada köpek miyim lan çalışıyorum? Da sen çalışmayacaksın. Dilenerek benim paralarımı çalacaksın. Bu çalmak değil. Dilenen insanlar çalıyordur. Çalmıyor mudur abi?
Çalıyordur.
Evet. Peki. Peki size sormak istiyorum. Ee, bundan on beş sene önce daha mı iyiydi yirmi sene önce Türkiye'nin hali, yoksa şu an mı daha iyi? Çünkü bakıyorsun yirmi sene öncekiyle işsizlikle bu sene arasında hiçbir fark yok. Yani oran olarak.
Şimdi, şimdi işsizlik yok değil. İş var, çalışan yok.
Niye rahatlar mı?
Rahatlar. Teknoloji, herkes istiyor iki milyarlık telefon kullanayım.
Evet.
üç milyarlık çizme giyeyim, beş milyarlık mont giyeyim.
Nasıl oluyor peki? Nasıl yapıyorlar?
Bak mesela
Hani bayanlar nasıl para, para kazandığını biliyorum. Sponsorları olabiliyor. Erkekler mi? Erkeklerin sponsoru kim abi?
kendisi iki tane ayağı erkeğin sponsoru, ayağının üstünde duruyorsa kendinin sponsorudur zaten.
Öyle mi?
Durabiliyorsa.
Durabiliyorsun. E, çal- erkekler de görüyorum çalışmıyorlar. Alıyor.
Bak şimdi mesela yürürken halsiz kaldınız, takatsız kaldınız, yirmi dört saat çalıştınız, düştünüz. Bütün diziniz, paçanız, her tarafınız yırtıldı. Bir göstersin. Şöyle bir bakın abi. Koskocaman bir şöhret. Her tarafı delik deşik. Trafik kazası geçirmiş gibi altına kadar. Aşağıya kadar. Hayat bu işte.
Hayat bu. Beni hayat bu hale getirdi.
Bu hale gel.
Evet. Evet, evet sevgili dostlar. Şimdi ee, dur abi.
Şöyle yardım edin, beraber çekelim. Ha, ha çekelim.
Evet. Şimdi ee, Ahmet Bey. Öyle ki Ahmet Şükrü Bey.
Ahmet Şükrü Bey. Ha, buyurun.
Niye iki tane isim var diye mi?
İkiz.
Ne yani şimdi siz tek isimde olan insanları hakir mi gördünüz?
İnsan, insanlar bir doğar, insanlar bir doğar bir ölür.
Ezik mi gördünüz bizi?
Her insanın çift hakkı vardır.
Şimdi sen bir doğar bir ölür. Şimdi bu iki, ikinci hayatın bu senin.
Evet, başka hakkı yoktur.
İkinci hayatın mı abi senin bu?
Tek hayatı var.
Ahmet Naiboğlu, Şükrü Naiboğlu şimdi.
Ahmet Şükrü.
Ahmet neden iki tane isim?
Bir tanesi rahmetli babamın babasının, birisi de anamın babasının.
Ha, kavga çıkmasın evde diye.
Kavga çıkmasın diye.
Güzel. Anne nasıl bu arada?
Yaşlı olaysa normal yaşlılık. Unutkan.
Anne nasıl bu arada? Yaşlı o da. Yaşlı normal falan filan. Abi tabii genç olacak hali yok yani artık. Maşallah var. Kaç? elli var mı? Annenin zirve yaşı efendim.
Annemin yaşı mı?
Evet.
kırk iki efendim, nasıl yapıyor?
Aa özür dilerim. Aa, Allah benim pintürlü şey yani kadının yaşı söylenir mi ya? kırk iki sen de söyledin abi, kırk iki gerek yok. Onu yirmi dört yapalım, anlaşalım.
Ama sırf gündüzleri saydım, geceyi saymıyorum.
Ha gece zaten o zaman. Peki e, şu e, şeyi soracağım. Bu çalışma hikayesinden bahsetmek istiyorum. Yani e, sağlıklı olmak gerekiyor ilk önce çalışmak için, doğru mu? Sağlığınız yerinde mi?
Şimdi ben dedim ki Samira Hanım'a, genç burası, Samira Hanım burası, bunlar daha aktif.
Ya makine çalışıyor mu? Evet.
Hayat yaşantıları daha çok onlar için. Biz emekliyiz. Unumuzu eyledik, kendi halimizde oturuyoruz.
Tamam, Samira Hanım'a sor. Samira Hanım, sağlığınız nasıl?
İyi Allah aşkına.
Çalışıyor musunuz? Yani makine çalışıyor mu? Yani makine dedim, el, kol, ayak, boru, burun. Yani nefes alabiliyor musunuz? Et var mı burnunda?
Var.
Ya bu Gazi Paşa'nın hep burnunda et var ya. Nedir abi? Bu özellikle bir şey midir? Yani benim eşimde herkese var yani. Nedir o? Yani Gazi Paşa genetiğinden mi var? Et var burnunda diye.
Etli zaten işte burnum.
O, ya içinde yok mu? Bu tıkanık mı yani?
Tıkanık mı diyor?
Yani.
Yani. Peki.
Kırık burun.
Neyiniz?
Kırık.
Evet. Samira Dolu burnu kırıldı sevgili dostlar. Şok şok şok. Nişanlandığı iki ay olduğu halde nişanlısı pataküte Samira Dolu'ya daldı. Evet. Neden bunu yaptı acaba?
Yaptı işte.
Yaptı işte. <laughs> Neden burnu kırıldı? Yoksa, yoksa bir dakika. Ahmet Şükrü NAİBOĞLU çalışanını dövüyor mu? Asistanını, ortağını dövüyor mu? Şimdi hemen yüzleştiriyoruz. Aslanız yoksa Ahmet Şükrü Naiboğlu'nun burnunu kırdı efendim.
Kendisine sorun.
Aman tanrım! Bir kadına nasıl el kaldırırsınız? Ha? Çok pis bir buzoldum ha?
Ben, ben ne, nerede, nereden el kaldırmak, kendimizi kaldıramıyoruz.
Evet, evet, evet. Kendimizi kaldıramıyoruz diye yalan söylese de inkar etse de biliyoruz ki Ahmet Şükrü NAİBOĞLU tekvandocu. El kaldırmamış, tekme atmış. Yok böyle bir şey. Şok, şok, şok. Evet, canlı yayında bir bir gerçeği ortaya çıkarıyoruz arkadaşlar. Nasıl vurdunuz? Nasıl kıydınız bu kadar genç bir bayana? Nasıl yaptınız? O kadar, o kadar bayanlara şiddet olmasın, kamu spotları falan var.
Mevzu nereden nereye?
Yalan, yanlış. Bir de elinde tesbihle dolaşıyorsun. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Ahmet Şükrü NAİBOĞLU. Aman koynumuzda yılan beslemişiz. Aman yarabbi. Bayan dövüyormuş. Bayan sevici derken, bayanlar onu seviyor derken işte şımartılmış. Ahmet Şükrü NAİBOĞLU bayanlar tarafından şımartılıp şımartılıp yanındaki partnerleri hasreti bayanları dövüyormuş.
Vay be.
Yoldan geçen bayanları da dövüyormuş. Aman tanrım. Aman tanrım ne ya? Hakikaten bayanlara el şu ana kadar hiç bayanlar...
Abicim bu mevzu nereden nereye geldi? İş mevzusundan kavgaya geldi, dövüşe geldi.
Böyle, böyle bir şey olmaz. Peki Ahmet Bey kaç kere e, kadın döv kadın dövmekten zevk mi alıyorsunuz?
Abicim ben kadın dövmeyi, zevki mevki anlamam. Benim bütün tek şimdi odaklandım. Kafamın takıldığı bir yer.
Kafa atıyorum dedi. Kafamı tak. Böyle kafamı taktığım zaman dedi. Şöyle bir koyuyorum dedi. iki seksen uzuyor dedi. Sarışın dedi. Esmer dedi. Kıza dedim. Anlamam. Bir korum kafayı dedi. Olay biter dedi. Vay anasını avra. Vay anasını. Vay be. Vay be. Ahmet Bey, Ahmet Bey. Demek ki öyle ha. Ben sizi çok nazik birisi zannederdim. Hep böyle giderken böyle insanların böyle kadınları böyle taksiye kapıları falan açar. Taksiye böyle binmek isterken başkasına yol verir bilmem. Niye yol veriyor? Güzel bir ilişki kuruyor. Kendisini sevdiriyor. Ondan sonra geliyor dükkanında dövüyor. İçeride işkence aletleri var. Gördüm. Tut şunu abi. Tut. Tut. Konuş.
Kalın tutamam. Kalın gelir tutamam ben.
Tut. Tut. Allah aşkına. Tut.
Tutamam abi.
Konuş abi. Konuş. Devam et. Konuş.
Konuşayım abi. Konuşayım abi.
Evet. Bu nedir ya? Bu nedir kardeşim?
Abi litreli kolayı mı almaya gidiyorsun? Gel buraya. Bak litreli kolayı almaya gitti.
İşte işkence aleti.
Bak. Kaçtı.
Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Ahmet Şükrü Naiboğlu'nun işkence aleti. Görüyorsunuz.
Evet.
Böyle bir tutuyorsun, bacaklarını aşağıya doğru içeriye sokuyor, sonra tekrar kusturuyor, sonra tekrar alıyor. Evet. Evet. Evet Ahmet Bey, şaka bir tarafa. Ee, kadınlar sizi neden seviyor?
Abi kadınlar çiçek.
Kadınlar döven erkeği sever. Kadınlar, kadınlar döven erkeği sever. Deveyi diken milleti Ahmet Şükrü NAİBOĞLU.
Kadınlar çiçektir, böcektir. Çiçektir, böcektir. Başka bir şey yok. Klasik bir laf.
Kadınlar fotosentez yaparlar. Kadınlar nefes almazlar gibi bir şey mi?
Hayat her, her şey dış görünüşü ya. İç görünüşüne kimse bakmaz.
İş mi? İş görünüşü, evet.
Her, her şey dış görünüşü.
İş ve cilve.
Dış.
Ha ha iç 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 ha.
Dış içine kimse bakmaz. Şimdi burada yüz kişiye sor, böcek sever misin, severim der mi kimse? Böcek sevilir mi?
Yok, sevmez. Valla ben içine bakmaya çalışıyorum insanın.
Niye?
Kafamı sokuyorum.
Hayır yani şimdi böcek, böcek sevilir mi?
Bakıyorum yani ne var ne yok falan.
Sevilmez değil mi? yüz kişiye sor. E şimdi ateş böceği diyorsun, Uğur diye yakana takıyorsun. Kara Fatma'yı eziyorsun, o da böcek, o da böcek. Neymiş? Ateş böceğinin dışı kırmızıymış. Sempatikmiş. Neticede böcek.
Hı hı, böcek.
Dışına bakıyorsun, içine bakmıyorsun ki.
İçine bak, içine mi bakayım?
E Kara Fatma'yı eziyorsun.
Ahmet Şükrü NAİBOĞLU böcekleri alıp kıtır kıtır kesip gece yarısı içine bakıyormuş. Evet, görüyor musunuz? İşte cani, işte. <laughs>
Evet, doğru.
Şaka şaka. Görüyor musunuz? Bu kadar iyi bir insan ya. O kadar şey yapıyoruz, e, laf ediyoruz, sonra şey yapmıyoruz.
Kapandı mı acaba kamera?
Yok.
Acaba görüntü var mı? Çekiyor mu? Hayali mi konuşuyoruz?
Görüntü var mı çekiyor? Görüntü var mı bakalım?
Ses var mı? Görüntü var mı?
Ses var mı? Görüntü var mı? Var değil mi?
Kendi kendimize mi çekiyoruz o zaman?
Yok yok yok. İkinci kamera harika gidiyor, evet, seviyoruz. Peki Ahmet Bey, hakikaten bu çekicilik nereden geliyor? Yani duyduğum kadarıyla e, salyangozdan mesela şey var. Salyangoz salyasından şey var. E, sa kremleri var.
Kremleri var.
Yüz kremleri var. İşte salyangozdan yüz kremi. Efendime söyleyeyim e, şeyden, balinadan parfüm yapıyorlar bilmem ne. Hani bu çiçek böce- böcekleri falan yiyor kadınlar falan. E, şey Çinli kadınlar falan filan. Yani siz de böceklerden falan bahsettiniz. Yani e, bu böcekler ne kadar yararlı? Yani böcekleri başka ne yapabiliyoruz?
Bilmiyorum ki, Ahmet Bey'e sorayım cevap versin. Ahmet Bey cevap.
Ahmet Bey kim ya?
Ahmet Bey gelsin cevap versin. Ben Ahmet Şükrü'yüm burada.
Ha, Ahmet Şükrü. Ahmet.
Ha, ben Ahmet Bey bilmiyorum, gelsin cevap.
Tak şimdi yeni takıntımız şey mi? Ahmet Şükrü NAİBOĞLU diyemiyoruz, diyemiyoruz diyemiyoruz. Ahmet Şükrü NAİBOĞLU efendim. Bir iki dakikamıza iki dakika sonra reklama gideceğiz.
Ha buyurun efendim.
Ee, şimdi e, şöyle anlatmaya çalışıyorum. Kadınlar sizi en çok neden beğeniyor? Yani gelmişsiniz mesela kırk yaşına, otuz beş yaşına gelmişsiniz. Hala e, kadınlar peşinizden ayrılmıyor. Mesela
otuz beş olmaz abi, otuz beş dersen görüntü var, inanmazlar. Hiç olmazsa altmış beş yetmişte ki ya bu herif göstermiyor desin.
ne diyeceğiz? elli, elli abi, elli, elli. En fazla elli.
Yok elli ortası olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz.
altmış beş yoksun ki abi sen.
altmış beş yetmişte ki desin ya ulan herif yetmiş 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 beş lira.
Ya bir şey soracağım abi. Yani şu, şimdi bakın e, işsizlikten bahsedecek diye bahsedemiyoruz ama işsizlikten nereye geldik? İnsanlar bu kadar genç kızlar, bu kadar hemen, hemen otuz yaşından tutun da elli yaşına kadar bütün kadınlar sizi beğeniyor. E, e, nüfusunuza geçirmenizi istiyorlar vesaire falan.
Beğeniyor. Evet.
Yani bir maaşınız var sadece.
Emeklim var.
Emekli maaşınız var. Nedir bu mevzumuz?
Abicim emekli kulak arkası mı atıyorsun? Bir insan emekli olmak için kırk senesini veriyor.
Sana bir merhaba deyip de seni kaydını alan bir kadın dört günde kırk seneyi kazanıyor ya.
Abi şimdi emekli maaşı ne kadar?
dokuz yüz otuz oldu, altı yüz elli yediden başladı.
dokuz yüz otuz lira. Ee, bir dört kişilik aile bir çay bir simit öğünde aldığımızı düşünürsek abi. Bir, bir, yalnız da bir çay bir simitle otuz gün geçirebiliyor ve dokuz yüz lira neredeyse bitiyor sevgili dostlar. Peki e, bu emekli maaşıyla bir kadın nasıl geçindireceksiniz? Kadın sadece çayla simitle geçmez. Kaşar ister, e, e, tulum peyniri ister, efendim et ister, sucuk ister, salam ister. En çok salam ister yani. Nasıl geçindireceksin? Bu kadar şeyi nasıl alacaksın dokuz yüz lirayla?
Abicim bir gün kahvaltı yapacaksın, ertesi gün tabağı seyredeceksin.
Hay!
Tabii böyle yani.
Böyle yani, işte böyle.
Bir gün kendi, bir gün gölgesi.
Bir gün kendi bir gün gölgesi.
Gölgesi.
Birazdan sevgili dostlar işsizlikten bahsedeceğiz. Birazdan sizlerle beraberiz. Küçük bir reklam arası çünkü çay içiyoruz, mola veriyoruz. Biz yoruluyoruz. Biz yaşlandık. Ben oldum otuz dokuz, Ahmet abi otuz oldu, otuz beş oldu. Evet, Samira Hanım on dokuz. yirmi senedir on dokuz, yapacak bir şey yok. Evet, saygılar, sevgiler. Birazdan beraberiz. Küçük bir ara. Hemen arkasından geliyoruz.